Merhabalar sevgili dostlar. Özcan Özdemir'le Asil Muhabbetler programına tekrar hoş geldiniz. Bugün 3. programımızı çekiyoruz. Nasılsınız müdürüm?
İyiyim, çok da keyif alıyorum.
Keyif alıyorsunuz değil mi?
Söylediğim gibi bildiklerimi paylaşmak, yaşadıklarımı anlatmak, yeniden hatırlamak da bana mutluluk veriyor.
Evet. Bizim için de büyük bir keyif. Zaten bu programın amacı da o yani. Biz zaten çok keyif alıyoruz muhabbet ederken de. Yani bizi izleyenler de sizin hikayenizden keyif alacağını düşündüğümüz için ki öyle geri bildirimler geliyor. Bizi de mutlu ediyor. Köyde hayat nasıl gidiyor? Köyde yaşadığınızı biliyorum. Un Çukuru'nda.
Yavuz, burası benim için aslında nefes almak oluyor.
<laughs>
Köyde tabii yoruluyorum, çok keyif alıyorum.
Yoruluyorsun.
Şaka bir yana.
Çalışıyorsunuz orada. Evet.
Çok keyif alıyorum ama çalışıyorum. Ot yoluyorum. Şimdi domateslerimiz, biberlerimiz oldu. Onlar fasulyelerimiz, mısırlarımız.
Oo. Salça zamanı.
Hem onlardan böyle sabah kahvaltısında kendi domatesimizi, biberimizi, salatalığımızı yemek çok keyifli. Hem onlardan kışlık ürünler hazırlamak için de eşimle birlikte olağanüstü mücadeleler veriyorum.
Tahmin ediyorum çok yorucu bir gün oluyor ama
Bu cuma günü salça yapacağız. İstersen gel Yavuz.
<laughs> yardıma geleyim mi?
Karıştırıcı lazım.
<laughs> Karıştı. Yani gelebilirim aslında ama az.
Ortalığı karıştırdığını biliyorum da Yavuz, salça karıştırdığını bilmiyorum.
Ya.
Bir gel onu da göreyim. <laughs>
Doğru diyorsunuz müdürüm. Ya gelirim <laughs> bir mukabele. Hatta bir bölümümüzü orada çekelim ya. Sizin Çukur'unuzu evde çekelim, olur mu?
Memnun olurum eğer yönetmenimiz için.
Yönetmenciğim ne diyorsunuz yani? <laughs> Olur mu? Olur değil mi? Hani bir bölümde sizin o güzel Unçukuru'nda göle karşı evinizde çekelim. Akşamüstü gelelim. Hani size yardım etmiş oluruz belli bir süre.
Memnuniyetle.
Bence hani bir doğada bir çekim yapalım yani güzel olur diye düşünüyorum. Bunu bir organize edeceğiz inşallah yakında. Hani kışa girmeden.
Memnuniyetle.
Peki müdürüm, bugünkü konumuz ne yani? Biz size konuşuyoruz ama hani hemen konuya bağlayalım. Yani benim aklıma gelen şeylerden biri şuydu. Yani piyasada otomotiv sektöründe uzmanlığınız çok yüksek. Yani bu sektörün öncülerindensiniz. Tecrübeniz buraya dayanıyor.
Estağfurullah.
Şimdi patron firması ve kurumsal firma ayrımının tartışması hep yapılır. Yani patron firmasına mı çalışıyorsunuz, kurumsal firmada mı çalışıyorsunuz? Bu çalışan için önemlidir diye bakılır ama sizin şimdi bu 38 yıllık tecrübenizde hani birçok patron firmasıyla da görüştünüz, kurumsal firmanıza da yıllarınızı verdiniz. Ya bu aradaki farklar nedir müdürüm ya? İnternete gelince araştırıyoruz ama araştırılıyor ama hani bir de sizin ağzınızdan, tecrübenizden dinleyelim. Yani gerçekten kurumsal firma deyince aklınıza ne gelmeli? Patron firması deyince aklınıza ne gelmeli? Bunu sizin ağzınızdan dinlemek isterim ben. Seyircilerimiz de öğrensin.
Ya Yavuz, memnuniyetle dilim döndüğünce anlatayım.
Buyurun.
Bildiğin gibi hayatımın uzun bir dönemini satın alma müdürlüğü ve satın alma memurluğu olarak yaşadığım için yüzlerce yan sanayiye girdim çıktım.
Evet.
Yani otomotiv sektöründe kendi alanımızda bize yararı olabileceğini, birlikte üretim yapabileceğimiz birçok yan sanayiye girdim çıktım. Bunların bazıları uluslararası, bazıları söylediğin gibi patron firması. Ve şöyle şanslıyım, Çok küçük işletmeyken, yani 3 kişilik işletmeyken tanıdığım firmaların 400-500 kişilik fabrikalar olduğunu gördüm.
O evrimi gördünüz yani.
Birlikte, tabii birlikte yol aldık, birlikte büyüdük.
Dönüşümü.
Söylediğim gibi iş hayatına 82 yılında başladık. O zamanlar, şimdi teknik olan arkadaşlar beni iyi anlayacaklar. 3 tane deliği ekseninde deldirmek bile zordu dışarıda.
Evet.
Daha çok kara kucak çalışıyorduk. Ama bu endüstrinin dijitalleşmesi, makinaların dijitalleşmesinden sonra çokça yenilikler vesaireler yan sanayilerimiz tarafından da satın alındı ve çok büyük işletmeler haline geldiler. Ama söylediğin gibi kurumsal anlamda sıkıntılar hala var bana göre. Onlardan şöyle bahsedeyim.
Ciro ve çalışan sayısı olarak büyümüş olabilirler ama kurumsal tarafa evrildiler mi kısmında bir soru işareti olduğunu düşünüyorsunuz.
Ya ciro çalışan sayısı anlamında dediğin gibi büyümesine rağmen bir kurumsal firmayla kıyasladığın zaman kişi başına katma değerin düşük olduğunu göreceksin.
Hala, hala görüyorsunuz değil mi?
Çünkü zaten işletmemizde biliyorsun, Türkiye'deki işletmelerin birçoğu da montaj ağırlıklı, montaj sanayine hizmet ediyor. Katma değer üretmekte oldukça düşük.
Düşük.
Yani çünkü teknolojik ürün üretmiyor ülkemiz.
Düşük evet.
Oto yedek parça da ucuz iş gücünden faydalanıp teknolojik üretim yapmasına rağmen teknoloji üretmiyor. Söylemek istediğim o.
Aynen öyle.
Yani üretimleri tabii ki teknolojik ekipmanlarla üretiyorlar ama teknoloji üretmiyor. Saç parça basıyoruz, kauçuk parça basıyoruz.
Ürün teknolojik değil.
Aynen öyle. Bizim sonuçta nihai olarak sattığımız ürün de çok teknolojik değil.
Aynen. Ürün teknolojik. Aynen öyle.
Dolayısıyla kurumsallaşmada sıkıntılar gördüm. Özellikle dikkatini çekmek istiyorum. Kurumsal firmaların yöneticileri ve sahipleri umarım dinlerler. Naçizane tecrübelerimi paylaşayım. Ya bir işletmeye girdiğin zaman genelde kapıda şey görürsün. İşte bu işletmede asgari ücret uygulanıyor. Standart tabelalar vardır. Asgari ücret uygulanıyor. İşte KDV %18'dir. Bir de biraz daha içeriye girersin yönetim kapısına doğru. Vizyonumuz, misyonumuz, değerlerimiz diye böyle
Göze sokarlar değil mi? <laughs> Duvarlarda yazılır. <laughs> Çerçevede.
çerçeveler içine alınmış.
Büyük laflar.
Ben onlara işletme muskaları diyorum. Bugün LinkedIn'de de Sayın ekonomi yazarı Sayın Doktor Şeref Oğuz'un paylaştığı bir yazı vardı.
Aynen dediğiniz gibi.
Oradan da esinlendim. Çok da faydalandım. Kurumsal muskalar diyoruz. Yani böyle orada bir şeyler yazıyor. Birileri bunları bize empoze etti. Ama içselleştirdiğimizi maalesef göremiyoruz.
Ne kadar içselleştirdik değil mi? Görmüyoruz evet.
Çünkü bunlar bize batıdan geldi.
Hayatta.
Bazıları uyuyor, bazıları uymuyor.
Kopyaladık.
Ve şöyle oldu işte ISO 9001, TS 16949 gibi belgelere biraz daha kolay ulaşılabilir olduk. Yani bunlar Üzgünüm ama ticarileştiler de bir noktada. Bir paket program satın alır gibi bir tane firma seçiyorsunuz. Bu belgeleri size veren bir firma. Firma geliyor size paket bir program gibi hazırlıyor. Değerlerinizi, vizyonunu, misyonunuzu da onlar yazıyor. Çünkü nereye gitseniz üç aşağı beş yukarı müşteri işte bizim veli nimetimizdir, müşteri memnuniyeti bizim için şudur, budur gibi standart cümleler görüyor. Ama ben biraz daha bunların içselleştirilmesinden yanayım. İddia ediyorum. Bugün firmanın patronuna deseniz ki ya bakmadan okuyun vizyonunuz, misyonunuz, değerleriniz nedir?
Bilmez.
Ya ben çok iddialı konuşmayayım. Bilmez veya sayamaz demeyeyim ama birçoğu söyleyemez.
Çoğu söyleyemez. Söyleyemez. Yani çünkü onlar hep sadece duvarda kalmışlardır.
Aynen öyle.
Yani hayata geçirmedikleri için çoğu yerde. Ama kurumsal şey arasındaki fark işte değerleri, misyonu, vizyonu içselleştirmiş olması mı? Oraya mı geleceğiz müdürüm?
Ya bizim emanet sloganlara ihtiyacımız yok.
Evet. Yok.
Yani dışarıdan aldığımız emanet slogan aynen öyle.
Hayatın için adımlara ihtiyacımız var aslında.
Yani içselleştirilmiş, öz değerlerimizi yansıtan, tamam mı? Düşüncelerimizi gerçekten yansıtan, çalışanların memnuniyeti, paydaşların memnuniyeti ve müşterilerin memnuniyetini kendi ananelerimizle, kendi öz değerlerimizle. Oysa ki çok güzel bir milletiz. Çok güzel bir insan topluluğuyuz.
Aynen öyle. Farklıyız.
Ya son dönemlerde piyasaya düşen, internette düşen bir video var. Bu Diyarbakır'da çocuklara sosyal deney, acıktım bir şeyler ısmarlamasını.
Sosyal denek. 2000 lira 7. Evet.
Yani gözlerim dolarak izledim. Yani bizim insanımız bu aslında.
Nasıl öz, nasıl doğal, nasıl saf çocuklar değil mi?
Tabii ki bizim insanımız bu. Biz buyuz aslında.
Evet.
Onun için bir ikinci çektiğimiz videoda bahsetmiştim. Yani işte empati şu bu. Ya kardeşim bir gönül gözüyle görelim. Bu memlekette bizim değerlerimiz var. Biz misafirperveriz zaten. Biz zaten değerlerimiz var. Geleneklerimiz var. Göreneklerimiz var.
Aynen.
Bütün bunların yansımasını çok isterdim. Ama maalesef yansıtamıyorum. Bir de şunu gözledim. Yani birincilik, ikincilik, üçüncülük gibi firmalar oluştu.
Buyurun.
Yani bir tanesi diyelim ki ana sanayi. Burada ücretler, gelirler, yeme, içme, ofis standardı belli.
Standartı belli.
Onun bir yan sanayine gidiyorsunuz, bir tık aşağıda.
Aşağı inmiş.
Orada da makine mühendisi var, orada da endüstri mühendisi var, orada da sanat okulu mezunu çocuk var. İşte ana sanayide çalışanla yan sanayide çalışan insan arasında aslında bu kadar
Aynı okuldan mezun oluyor bu insanlar.
aynen öyle.
Aynı yıldan mezun oluyorlar. Görüyorsunuz birisi ana sanayide, birisi yan sanayide çalışıyor.
Aynı ikisi de yani iki, evet aynen öyle.
Çalışma şartları değişiyor.
Gelirleri hele de bir daha onun da yan sanayinin yan sanayisine bir kere daha gittiğin zaman ve bu çok koca koca ana sanayilerin kaplama hizmeti aldığı veya işte boya hizmeti aldığı sektörlere gidince de biraz daha sıkıntılı.
Geliri değişiyor. Altına şey. Evet.
Oysa ki hepsinin belgesi var. Bu belge kime veriliyor? Belirli standardı yakalamış insanlara veriliyor, firmalara veriliyor.
Standartı yakalamış.
Ama maalesef orada ücretinden tut, ortam şartlarına kadar, ışığın kalitesine kadar, ısının kalitesine kadar farklar görüyorsun.
Yaşam.
Gönül ister ki böyle olmasın. Gönül ister ki hepimiz insanca
Şartlar altında çalışırsın ama illaki farklı olacak müdür.
çalışanlar, yani ana sanayidekiler aynen öyle.
Ama yani farkın bu kadar bariz açık olması, üzücü olması.
Açık olmasını çok doğru bulmuyorum.
Çok doğru bulmuyorsun değil mi?
İşletmeler şunun farkına varmalı Yavuz. Yani ben elemanlarım üretirse, kaliteli üretirse, mutlu üretirse kazanırım. Ana sanayi de benden daha mutlu olur. Çünkü kalitesizliğin maliyeti de vardır.
Daha yüksek durumdan bilmiyorum.
Ve çok Türkiye'de maalesef bu çok da hesaplanmaz.
Olmaz, evet.
Kalitesizlik maliyeti, kalitenin maliyeti bir kere de doğruyu yapmak çok en doğrusudur.
Kalitenin maliyeti belli. Kalitesinin maliyeti. Evet. Ne doğrusu.
Ama kalitesizliğin maliyeti hesaplanmaz.
Olmaz.
Kaliteli insanları toplayıp, kaliteli üretimler yaptırıp, ben zaman zaman yan sanayimde şunu görüyorum. İşte bir saç parçada çapak çıkıyor. Eleman ucuz. 2200 lira, 3300 lira asgari ücret var.
Su.
Veya daha ucuz çocukları buluyorlar bir yerlerden. Hemen oraya çapak almacı konuyor. İşte burada diyelim ki saç parçanın bir başka yerinde atıklık problemi var. Oraya da bir adam koyuyor. Bazen gidiyorum, bu adam ne yapıyor? Çapak alıyor. Neden? Kalıptan parça çapaklı çıkıyor. Orada engelle.
Kalıba müdahale etmiyorsun yani. Evet, değil mi?
Orada engelle.
Ona zamanım yok, teknolojim yok.
O işte bilemiyorum. Adam ucuz, o çekiç vuruyor, bu çapak alıyor, bu düzeltiyor, bu işte onu yapıyor, bu onu yapıyor. Firmada çalışıyor 100 kişi. Ya ben bak endüstri mühendisi değilim. Buradan endüstri mühendisi arkadaşlarıma da saygı duyuyorum. Mühendis arkadaşlarım tamamına saygı duyuyorum. Ama ben işletmeci olarak, işletme mezunu birisi olarak bugün hangi yan sanayiye girsem, yani %80'ine söyleyeyim, hani 20'sine karıştırmayayım. %80'inde en az %15, 15-20 verimlilik elde ederim. Sadece işçi eleman sayısı anlamında. Bu elemanlar işten çıkarılsın değil.
Daha kaliteli, daha verimli işlerle çalışıyorsun.
Asla değil. Az insanla daha kaliteli verimler ve gerçekten daha iyi ücretler, daha iyi sosyal imkanlardan bahsediyorum.
Daha kaliteli çalışmak. Evet. İyi. Aynen öyle.
Yani
Hani aslında verimin yükselmesi işsizliğin artması değil aslında. O insanları verimli işlerle çalıştırmaktır aslında.
asla değil. Asla değil. Aynen öyle.
Beklentim şeyimiz değil. İnsanlar işsiz kalsın der değil.
Yani 80 kişinin üretici işi, katma değeri 100 kişi, 120 kişi ürettiğini görüyorum ve çok üzülüyorum.
Aynen öyle. Aslında firma kaybediyor ama bunun farkında değil.
Bazı yan sanayilere giriyorum. Diyorum ki işte biz sizden böyle bir parça satın almak istiyoruz. Tahmini prosesinizi beni gezdirir misiniz diyorum. İşte ham madde nereden girecek? Çok klasiktir bu iş. Nereden girecek? Nereden çıkacak?
Bir içeri gezi yapmak istiyorsunuz ya.
Başım dönüyor Yavuz. Ben diyorum ki siz benim parçamı fabrikanın götürmediğiniz köşesi kalmadı ya.
Layout'u <laughs> anlatırken <laughs> döndürmek.
Alt kat, üst kat, orta kat, orası, burası, şurası. Biz bunun bedelini ödeyemeyiz diyor.
Biz bunun bedelini ödeyemeyiz. Basit prosesler istiyoruz. Burada parça basılacak, kaplaması varsa bir kaplama outsource'sa dışarıya gidecek, içeride in-house'sa içeride yapılacak, sonra paketlenip bize gelecek.
Yalın.
Çok basit ve yalın üretimler istiyoruz. Bunlar için mücadele ediyoruz. Yani umutsuz değilim. Çok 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 ilerleyen firmalarımız var. Birlikte ben mesela 2 tane firmamla yurt dışı gezisi yaptım. Sırf sık sık fiyat pazarlığı yapıyoruz. Sırf bunlardan kurtulmak adına 2 tane firmanın patronunu aynı anda İspanya, Portekiz, Fransa gezileri yaptım.
Oradaki tedarikçileri, oradaki yan sanayi nasıl çalıştıklarını
Oradaki rakiplerinin nasıl bastıklarını, nasıl parça ürettiklerini göstermeye gittik. Yavuz, inanır mısın, o seyahat o kadar güzel oldu ki ondan sonra bu bahsettiğim firmalarda hem prosesler gelişti hem bizim fiyat kavgamız günlerce süren
bitti.
gastritler olduğumuz, sinir harpleri olduğumuz fiyat görüşmelerimizi yapmıyoruz artık.
Sonuca ulaşmayan <laughs> yapmıyoruz.
Her şey oturdu standarda. Şunu söyleyeyim. 5 dakikada ürettiğimiz parçayı, çok iddialı söylüyorum, buradan herkes dinlesin. 20-25 sene önce 5 dakikada 8 operasyonda ürettiğimiz parçayı 7 saniyede üretiyoruz.
Basit dokunuşlar, teknoloji yatırımı.
7 saniyede üretiyoruz. Bir progresif bir transfer yatırımı, tam da transfer presi de değil. Robot kollarla, yani onu bile simüle ederek, paramız yoksa bile ucuzunu yaparak ama isteyerek çok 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 önemli katma değerler ürettik bu ülke için.
Yani bu tarz firma, ya, uluslararası firmaların aslında katkısı biraz da bu müdürüm yani.
Mücadeleye devam.
Yan sanayi geliştirmek için de uğraşıyor. Sizin gibi değerli yöneticiler ve yan sanayi dokunuşlar oluyor hani. Ama yan sanayinin de bakış açısı burada çok önemli tabii. Gelişmek istiyor mu? Sadece hani askıda kalmaması lazım. Firmanın o kendi öz değerlerine dönmesi ve içselleştirmesi önemli. Buradaki mesaj aslında biraz da o sizdeki. Biraz karşılıklı müşteriyle birlikte büyümek önemli ama biraz da hani dışarıdan aldığında içeride içselleştirmek ve yatırıma önem vermek lazım.
Şunu söyleyeyim Yavuz, kolayı seçmedim hiçbir zaman. Ben hep bu, yani benim tedarikçilerimin, beni izleyenler varsa doğrulasınlar lütfen.
Evet.
Bana güvendiklerini biliyorum çünkü ben onlara güveniyorum. Bu ülke için elimizden gelen katma değerin üretilmesi için yeri geliyor onlarla tartışıyorum, kavga ediyorum, yatırımlara zorluyorum. Elemanlarını mesela ben kapıdaki bekçiden başlarım selamlaşmaya, tokalaşmaya, öpüşmeye, daha genel müdüre, patrona kadar çıkarım. Yani benim işim işte şu noktadadır deyip gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım değil. Bana ne değil asla. Onları dinlerim, onların dertlerini dinlerim. Kendi kurumsal firmamdaki olaylarla karşılaştırırım. Bunları birebir patrona veya genel müdüre de aktarmam. Bunları konuşmamın arasında böyle olsa iyi olur, şöyle olsa iyi olur, gözledim vesaireyle onlara birer böyle faydalı hap gibi konuşmalarımın arasında içiririm.
Mesaj verirsiniz.
Döndüp birkaç ay sonra geldiğimde bakarım ki gerçekten ortalık çeki düzen olmuş. Kişisel ekipmanla, koruyucu ekipmanlardan tutun işçilerin kıyafetlerine, yemekle yedikleri yemeklerin kalitesine kadar değiştiğini gözlemek bana en büyük hazı veriyor. Yani benim asla amacım en ucuz firmadan en ucuz malı alıp işletmemde montaj etmek değil. Bu ülkeye katkı sağlamak. Ve ben hep kendimi bu yolda geliştirmeye, okumaya, araştırmaya, onları da bir üste çıkarmaya çalışıyorum. Yani burada tabii satın almacılara ya da yan sanayisi olan yönetici arkadaşlarıma, beyaz yakalı arkadaşlarıma sesleniyorum.
Bir üst lige. <laughs>
Lütfen, lütfen kendi liginize çekin tedarikçilerinizi.
Tabii yan sanayi çalıştığınız partnerlerimiz aslında. Partnerlerimiz nasıl büyüyorsa biz de büyüyoruz.
Eğitimiyle, ücretiyle, kılık kıyafetiyle ve güvenlik, çevre olan saygıyla, iş güvenliğiyle, sözde değil özde.
İş güvenliğiyle. İş güvenliğiyle. Özde.
Bizim buna ihtiyacımız var memleket olarak.
Aynen.
Bakın tekrar edelim. Sözde değil özde içselleştirilmiş inandığımız değerler, vizyonumuzu, misyonumuzu içselleştirdiğimiz değerlere göre kuracağız.
Sözde değil özde. Girmiş adımlar var.
Kurumsal nuskalar yazmayacağız duvarlarımıza, asmayacağız.
Aynen öyle. Onlar duvarda kalıyor ama bize hayatta adımlar, izler lazım.
Onlar aynen öyle. Bana o bekçinin yüzündeki gülümseme, akşama evine götürdüğü çorba parası lazım.
Gülümseme lazım. Ekmek. Aynen öyle. Yani kurumsal hayatta, kurumsal firmayla patron firmasındaki net özetlemiş olduk müdürüm. Bu konu hakkında söyleyeceğiniz başka bir şey yok ama konu var ama hani siz mesajları net verdiniz.
Çok konuşacak konu var ama çok da sıkmak istemeyiz.
Yani aynen öyle.
Zaman zaman bu tür konulara girip çıkarız. Çeşitli anılarım var. Bunların bazıları komik, bazıları acıklı. <laughs> Yer ve zamanı geldikçe yine bunlara değiniriz.
Ciddi konuşun. Konuşuruz, evet. Teşekkür ediyoruz. Dilimizin döndüğünce kurumsal hayatla patron firmaları arasında, yani patron derken daha çok kurumsal lige çıkmak isteyen firmalar arasındaki farkı müdürümüzün tecrübesiyle biraz konuşmak istedik bugün. Sağ olsun bize tecrübesi yardımcı oldu. Yorumlarınızı ve katkılarınızı bekliyoruz videomuza. Müdürümüzle konuşmaya ve yeni konularla sizlerin karşınızda olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.